Herkes uyuduktan sonra ne yaparım? Çok kötü şeyler geliyor aklıma ya.
Genelde müzik dinlerim yani.
Akşam evde herkes yattıktan sonra yani genelde sosyal medyada takılırım. Arkadaşlarım neler yapıyor onlara bakarım.
İnternetten yabancı ırklara mensup insanlarla konuşmaya çalışırım. Yabancı dilimi geliştirmeye çalışırım. Facebook ve Twitter gibi şeylere biraz bakarım.
Yurtta herkes yattıktan sonra Twitter, Facebook falan öyle karıştırıyorum. Telefon, internet paketim var.
Ben televizyon izliyorum çoğu zaman. Gerçi babamın yanında öpüşme sahnesi olan filmleri izlemiyorum, çekiniyorum. Babam yattıktan sonra eğer olursa izliyorum.
Duvarları yumruklarım, komşuları uyandırırım, duvarları çizerim, kapıları çarparım.
Sosyal medya, o tarz yerlerde dolanıyorum uyuyana kadar. Ya bilgisayar artık ağırlık olmaya başladı. Büyüklüğünden dolayı artık telefonlar küçüldü, hızlandı. Yeterli oluyor insanlar için.
Herkes odasına çekildiğinde ben de odama çekilirim. İnternete girerim herhalde. <laughs> İnternet cepten olan.
Kız arkadaşımla konuşuyorum gece. Telefon konuşması yapıyorum arada. Sonra internet. Sonra da yatıyorum.
Mekik çekerim, spor yaparım, uyumanın yollarını ararım, yatakta dolanır dururum.
Ya sosyal medyalara giriyorum ya da yabancı dizileri internet üzerinden izliyorum.
Kitap okurum, müzik dinlerim kulaklıkla. Facebook'ta mesela durum paylaşıyorum.
Akşamdan sonra gülü gülü.
Aynen öyle abi.
Biz geceleri uyumadığımızda genelde karşı komşunun kızlarıyla haldemşek yapıyoruz.
Müzik dinlerim telefondan, kulaklıkla. İnternete girerim. Evde internetimiz yok. Gece kimse rahatsız olmasın telefondan.
Ben uyuyorum. Ben uyuduktan sonra gizliden ya televizyon seyrediyorlar ya cepten internete giriyorlar. Öyle olunca tabii internet lezzetli internet oluyor. Cibili cibili şak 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 şak. Çipet pet çipet pet velis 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 şak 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 çap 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 kıs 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 yav kurr pin pin pin. Saka kuşu da böyle ötüyor.